Bayrakları bayrak yapan üzerindeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Çok kan döküldü. Çok. Analar oğulsuz, bacılar kardeşsiz, gelinler gözü yaşlı kaldı. Mehmet'im Çanakkale'de.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Daha dün sallarken analar beşiğini, yüreği yanarak gönderdi cepheye Mehmet'ini.
Çanakkale dedik ya, Çanakkale. Yanlış aslında. Cankale, Siper Kale, Şehit Kale demeliydik o vatan toprağına.
Nasıl can kale olmasın, şehit kale olmasın? Binlerce kafa, kol, yürek var. Her karışında, her adımında.
Adım başı bir Mehmet, yaşı on beş on altı. Kalpte vatan sevdası, kimi Karadenizli, kimi de Trakyalı.
Ben Afyon'dan,
Ben Urfa'dan,
Ben Adana'dan,
Trabzon'danım.
Ayırmadık vatanı, senin benim demedik. Bir tek canımız kaldı, onu vermeye geldik.
Gülümserken Seyit Onbaşı bir ağacın dibinden, ses gelecek kucağında taşıdığı mermiden.
Biraz ilerle, yüreğin burkulmadan, meçhul asker nöbette, durmadan, yorulmadan.
Bir İngiliz kurşunu devirdi Mehmet'imi. Ben anayım, hissettim, yaktılar yüreğimi.
Çanakkale içinde Vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Kanlı sırtta şehit düştü bir Mehmet. Daha bitmemişti ki aldığı nöbet. Yıllarca beklediği emir sonunda geldi.
Asker, nöbetin bitti. Silahını teslim et.
Kınalı Ali'nin sesi işte kulaklarımda.
Arap kardeşlerimin saçını kınalama.
Bilmedi Ali'm kınanın anlamını. Bilmedi. Anası onu kurban diye yolladı.
Mustafa Kemal derler, komut verir orduya. Düşman önündedir de vatan omuzlarında. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
Öldüler, şartsız tartışmasız öldüler. Bu vatan uğruna genç yaşta gömüldüler. Geçeceksin kanlı sırtta, o gizli yoldan. Şehitler rehberlik edecek sana dört koldan. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni.
Bir hıçkırık duyarsın ta toprağın altında.
Beni bekleme anam, dönemem ben buradan.
Çanakkale içinde bir kırık testi. Çanakkale içinde bir kırık testi. Analar babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah. Analar babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah.
Dedem gitti, babam gitti, sen de git. Vatan sağ olsun yavrum, ya gazi ol ya şehit.
Geride bıraktıklarımıza tek bir an üzülmedik. Vatan sağ olsun.
Dedik, dönmeyi düşünmedik. Ümitlerimizi, gençliği toprağa verdik. İki yüzlü düşmana aman bile vermedik. Bayır, kıyı, denizler hep cesetlerle doldu. Çanakkale bizlere şeref anıtı oldu. Alnımız pırıl pırıl, zafere imza attık. Gökyüzüne sürgüyle Çanakkale yazdırdık. Sevdik biz bu vatanı, dalgalanan bayrağı. Biliriz, değerimiz biçilmez, tarihe kanla yazdık. Çanakkale geçilmez!
Gel be çocuk. Gün doğumundan beri beklerim. Gelesin. Beklerim. Gelesin. Ne güzel gururdur senin anacığın olmak. Sarı saçlım, mavi gözlüm, Mustafa'm. Bilirim, gelmeyeceksin. İstanbul'a gidiyorum dedin. Ama annen nereye gittiğini bilir. Sen cepheye gidersin. Benim yüreğim bunu bilir. Senin için dua okuyorum. Bilesin. Ve de Mustafa'm şunu da bilesin. Zaferi ele almadan geri dönme. Ben bilirim seni beklemeyi. Gözyaşlı anaların umudusun sen. Mustafa'm, beklerim, gelesin.
Benimle beraber burada muharebe eden askerler. Kesin olarak bilmelidir ki bize verilen namus görevini eksiksiz yapmak için bir adım geri gitmek yoktur. Uyku, dinlenme aramanın bu dinlenmeden yalnız bizim değil, bütün milletimizin sonsuza dek mahrum kalacağını hepinize hatırlatırım. Siperler arası sekiz metre. Yani ölüm muhakkak. üç dakika önce gelen bölüğün tamamı şehit olmuş. Yeni gelenler bunu biliyor ve bir üç dakika sonra kendisinin de şehit olacağının farkında ilerliyor. Ama ne ilerleme? Bir an bile sarsılma, durma, geriye bakmak yok. Okuma bilenler ellerinde Kur'an okuyor. Bilmeyenler kelime-i şehadet getiriyor. Az sonra öleceğini bile bile gözünü kırpmadan şehadete gidiyor. İşte Çanakkale Savaşları'nın zaferle sonuçlanmasını sağlayan şey milletimiz ve onun askerindeki bu yüce ruhtur. Onlar mukaddes vatan toprakları için canlarını seve seve vermişler, Çanakkale Savaşları'nın kaderini değiştirmişlerdir. Burada geçen her saniye, kullanılan her an, ölen her nefer Türk vatan ve milletinin mukadderatını çizmiştir. Kara savaşlarına katılan ilk birlik olan elli yedinci Alay, vatan sevgisinin ne olduğunu insanlığa göstermiştir. Bu kahraman alayı hayranlık, minnet ve rahmetle anıyorum. Bu memleketin toprakları üstünde kanlarını döken kahramanlar. Burada bir dost vatanın toprağındasınız. Huzur ve sessizlik içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat uyuyacaklardır. Onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.
Bölüşürken ekmeğini Fatma, geçmişi, geleceği, yüreğini bölüyordu. Her Türk anası gibi o da bilir, bir gün sıra gelecek biricik oğluna. Mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır. Kınasını yakarak yüreğini dağlar ve bilir, son kez sarılır aslan yiğidine. Gözü yaşlı da olsa bağrına taş basar, cepheye gönderir oğlunu gururla.
Fatma ana, Fatma ana. Muhtar emmi dedi
Ki oğlu hazırlansın, cepheye gidecekmiş.
Oğul, gözümün nuru, yüreğim pare pare oğul.
Anam anam ağlama bak. Sanki bir ben değilim ya cepheye giden.
Ağlamam ondandır ya oğul. Cepheye giden hiç kimse geri dönmemiştir.
Ana sen beni bu vatana hizmet edeyim diye büyütmedin mi?
Bak ne güzel söylersin oğul. Ben seni bu vatana hizmet et diye büyüttüm. Elbette. Emme bir gavurun kör kurşunuyla ölesin diye değil.
Ana bu vatana en büyük hizmet öleceğini bilsem bile o düşmanın üzerine yürüyüp onu bu memleketten atmak değil midir ana?
Öyledir oğul, öyledir. Emme gözü nuru kuzunu kendi elinle cepheye yollamak kolay mıdır oğul, hem kolay mıdır?
Ana bu vatan bizi bekliyor. Ver elini öpeyim ana. Ben şimdi gidiyorum. Geri dönemezsem şehit.
Sus! Kurbanın olayım deme.
Ana eğer geri dönemez şehit olursam bunu yavrum Fatma'ya ver ana.
Oy gözümün nuru oğul. Bu vatana babanı şehit verdim oğul. Sıra sende midir oğul?
Anam, anam ağlama bak. Bilmez misin? Biz cepheye davulla zurnayla gideriz. Vatan bizi bekliyor. Min canım da olsa feda olsun bu vatana. Sil gözünün yaşını. Bize gözyaşı değil gurur yakışır anacığım.
Doğru dersin oğul, doğru dersin. Saçındaki bu kınayı boşuna yakmadım ben oğul. Bize gurur yakışır. Gavurun karşısında bize dik durmak yakışır oğul. Öp elimi.
Anam.
Bütün hakkım sana helaldir kınalı kuzum.
Buralar sana emanet ana.
Buralarda senin gibi kınalı kuzulara ait oğul. Yedim gazan mübarek ola. Al bunu evimdeki bütün erzakları. Çıkın yaptım oğul. Yolluk yaparsın.
Sen ne yapacaksın ana?
Beni boş ver. Cephedeki kınalı kuzularınla yersin.
Anam benim, senin gibi analar oldukça bu vatanın bir karışını bile kimse bizden alamaz. Hadi sağlıcakla kal anacığım.
Güle güle oğul, güle güle kınalı kuzum, güle güle. <laughs> Oğlum, kuzumu götürüyorlar.
Kader yazıldı, kınam yakıldı, canlar verildi. Bu vatan borcu sana elveda diyemedim ki. Sadece bu yakar içimi. Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben. Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır. Bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır. Bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır. Can verdiğim
Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim.
Kapansın ev kapıları, bir daha açılmasın. Yok edelim insan insana kulluğunu, bu davet bizim.
Yaşamak bir ağaç gibi, tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim.
Her şeyin ardından
Hatice! Megahan!
Seni.
Oğlum nerede?
Söyle
Oğlum nerede?
Her şeyin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle ağlama anne. Gidiyorum ben.